Ne güzel reklam saklı Twitch, TR Twitch'te ne oldu bir anda? Reklam satmaya başladılar. Ya elinde sonunda şöyle bir şey var. Biz Türkiye'de reklamsıza çok alıştık. Çünkü Türkiye'de yani şey olduğu için Türkiye'de reklam verenler bence geri zekalıydı. Çok açık ve net söyleyebilirim. Yıllar boyunca basını fark edemediler. Basın değil de şeyi fark edemediler. İnternetin önemini fark edemediler. İnternete reklam vermediler abi herifler. Şimdi dank etti artık. Bütün dünya geçip bütün şey yapınca artık yavaş yavaş fark etmeye başladı. Ya o reklam normal bir şey. Biz mesela bu reklam mesela normal bir şey. Bu gördüğünüz reklamlar bilmem neler. Biz hayatımızda hiç reklam görmediğimiz için yani internet reklamsız şeye alışmışız. Hayata alışmışız. En büyük farkımız o. Yani çünkü Türkiye'de hiç reklam olmadığı için reklamsız da her şey bizim için. Bilmiyorum, ben reklamdan o kadar rahatsız olan bir insan değilim ya açıkçası. Twitch'te reklamları TV reklamına daveten niye mi? TV'de reklam çıkınca kanalı değiştiriyorsun. Twitch'te reklam çıkınca kanalı değiştiriyorsun. F5 atsan da mouse'u götünü soksan da sike sike diyorsun reklamı. Evet. Ben işte o yüzden internet reklamı daha iyi. YouTube'da veya Twitch'teki reklamlar o yüzden daha efektif hatta. Hatta yani şu kadar o kadar efektif ki sana özel reklam da çakabiliyorlar. Twitch'te Türkiye'de ne yazık ki sana özel reklam diye bir şey yok. Sadece bir tane reklam var Türkiye'de, Twitch'te de. Türkiye'de Twitch'te yine bu arada biz yine az reklam yiyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani <clears throat> mesela 3 dakika reklam bastığında 3 dakika reklam görüyorsun Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'da. Hani 30 saniye reklam arası giriyorsun ama 30 saniye izlemiyorsun mesela Türkiye'de. Kesinlikle izlemiyorsun. Ya o yüzden biz yine az şey yiyoruz. Saate kaç dakika bir sınırlaması var mı? Var, bilmiyorum ama sınırlamasını. Üst seviyeyi bilmiyorum. 200 sene öncesinde Blizzard reklamları çok kazandırıyormuş. Galiba öyle bir şey vardı. Bir arada böyle ya oğlum çok iyi kazandırıyor dedim de o dönem mesela hiç reklam mı olmuyordu. Yani reklam geliri Türkiye'de bu senenin başına kadar 1 dolar 2 dolardı. Yani istersen sen mesela saatte 10, 30 dakika reklam bas, 3 dolar. Çünkü reklam yok oğlum. Yani çıkmıyor bir şey. Yani istersen o tuşa istediğin kadar 55 kere bas. Adamın ekranına bir şey çıkmadığı sürece hiçbir önemi yok bunun. Night işte yoktu. O dönem hiçbir şey yoktu abi. Yani hatta o dönem galiba şey de yoktu. Hani reklam veremiyordum bile neredeyse. Sonra bir ara Fox bir şeyle anlaştılar. Reklam engellerine aylık alımı subscription var mı? Var. Twitch Turbo. 10 dolar. Tabii.
Yeah. O kur çeviri değil. Ya zaten abi izlediğiniz yani 15 kişi izlemiyorsundur genellikle. Hani tabii de 15 kişiye bakıyorsun ama 15 kişi izlemiyorsundur. Ben mesela şey yapıyorum ciddi ciddi. Ben bayağı çok açık ve net bir şekilde birisini çok izliyorsam direkt al abone diye abonelik atıyorum yani hiç uğraşamıyorum. Yani aboneliği şey olarak kullanıyorum. Sahel, hayır abi. Yani bu chatte zaten dediğim gibi yani bir sen yazıyorsun mesela şu anda. Reklam vermesi biraz zor. Sektörde çok yaygın değil. Hala ajansa falan bilmiyor. Sırf bu yüzden Livad fırsat bulabiliyor önce. Livad bence, ben Livad olayını sevmiyorum bu arada. Şu yüzden Livad olayını sevmiyorum. <clears throat> Şu yüzden Livad olayını sevmiyorum. Livad olayı biraz ya hem güzel hem iyi hem kötü bir şey Livad. Yayıncı açısından, yayıncı değil de hani küçük yayıncılar çok abuse'luyor. Çünkü yani inanılmaz ajans Livad sayesinde çok fazla insana göze ulaşıyor ama yayıncıya o kadar para vermiyor. Öyle diyeyim. Küçük yayıncılar için çok iyi bence. İşte bence değil. Ben de işte onu düşünüyorum. Ben de tam tersine küçük yayıncıları abuse'ladığını düşünüyorum abi. Küçük yayıncı tamam sen 3-5 kuruş şey kazanıyorsun ama yani ne kadar abuse'landığını bilmiyorsun. Yani senden çok fazla şey isteniyor. Ben geçen öğrendim oğlum Livad'ın istediği. Bir kere zaten senin account'unda her bok alıyormuş. Senden klip alıyormuş. Senin isminle post atıyormuş. Şimdi orada bir de hashtag olayı var. Hashtag olayın işbirliği yazmak zorundasın. Livad kullanıyorsan her başlığa hashtag işbirliği yazmak zorundasın. Yani paso şey atıyor. Yani çok fazla şey istiyor, çok az şey veriyor bence Livad. O yüzden hani yoksa para verme açısından evet hoş bir şey Livad. Bir hani küçük yayıncı bir gelir veri kapısı açıyor ama açtığı kadar bence vermiyor. İstediği kadar vermiyor bence. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sistem yoksa ben de beğeniyorum. Size reklamlar olarak markasından yayıncı reklam sırasında etkileşime geçince okey ama yayıncı okumayı sessize geçip gidiyor, kimse görmüyor. Aynen öyle. Ya bilmiyorum, bence şey için de iyi değil. <clears throat> Aynen reklam veren için de bence de iyi değil. Ya en büyük bence şöyle olması lazım abi. Reklam verenlerin, ajansların değil, reklam verenlerin internetin ne olduğunu öğrenmesine ihtiyaç var. Kimin bot, kimin değil. Kimin daha bot değil de yani kimin daha organik bir şeyi var. Kimin kitlesine ne satabileceğini bilmesi lazım. Mesela çok alakası. Bana mesela LoL ile ilgili bir içerik gelse ben reddederim. Gelmişliği de var bu arada. Hani Riot'tan değil. LoL turnuvasına gel diyor. Abi ben ne alaka? Ben niye geleyim? Benim LoL'le hayatımla alakam yok. Kapısından da geçmemişim. 3 karakter say desen zortlarım burada yani. Bana bunun teklifiyle gelmemen lazım bile yani. Hani ben bu arada ben belki kabul edeceğim bu arada. Etmem. Kendim olarak etmem. Yani size ayıp onu kabul etsem.
Ama bilmiyorum oğlum, bilmiyorum ya. <laughs> Abi onu anlatmaya çalışıyorum işte, yani reklam verenler çok üstün körü iş yapıyor. Yani çok en büyük problem o mesela, hani birilerine hayvan gibi para verip ama yani birilerine hayvan gibi para veriyorlar ama o para hiçbir işe yaramayabiliyor. Raid Shadow Legends farklı. Raid'in tamamen mantalitesi farklı arkadaşlar. Raid'in mantalitesi, marketingi çok daha farklı. Raid'in amacı size isim tanınırlığı. Yani 700 kere tak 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 Raid diyor ve ne sonunda denetiyor size. Bu reklam verenin suçu mu, ajansın suçu mu? İkisinin de suçu. Genelde ajansın suçu ama reklam veren parayı veren olduğu için ajansın yaptığı reklamı kontrol etmesi gereken adam o olduğu için elinde sonunda. Geçen VPN açık kalmış, sodaya girdim, 7 tane reklam üstü. <laughs> Douglas evet paralıydı. Foxy Doggy çok şabadı ikinci için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Ben Raid oynamadım hiç. Hemen abone olun.